Başlayayım mı?
Evet. Semra daha çok ulaştırma geotekniği üzerine çalışma yapmak istiyordu. Yani böyle karayolu üst yapısının alt kısmı biraz daha geoteknik mühendisliği diyebiliriz. İlgi alanları biraz bu yöndeydi. Biz de kendisine özellikle yapımı son dönemlerde artan yine trend bir konu, zemin iyileştirme yöntemlerinden biri olan EPS Geofoam konusunu verdik. Bu konu da trend bir konu. Yani ulaştırma mühendisliği bünyesinde gerçekleştirilen proje sayısı çok kısıtlı, çok az. Yayınlar yeni yeni çıkmaya başlıyor. Gebze Teknik Üniversitesi'nden bir doçent öğretim üyesi bu konuda genellikle çalışmalar yürütüyor ve danışmanlıkları falan var. Hatta yeni bir yayın çıkardılar. Onu da edindik. Semra bu konuda iletişime geçti ve o yayını da bize kazandırdı. Kendisine teşekkür ediyoruz buradan.
Ben de teşekkür ederim.
Semra, başlayabilirsin. İlk kısımları hızlı geçebilirsin. Süremizi efektif bir şekilde kullanalım. Süre sonunda hocalarımızın soruları varsa onları soracağız.
Tamam.
Başlayabilirsin.
Tamamdır hocam. Öncelikle benim bitirme tezimin konusu karayolları köprü yaklaşımlarında hafif dolgu EPS Geofoam kullanımı. İntihal raporumdan öncelik bahsetmek isterim. Bitirme tezimde %6'lık bir benzerlik oranı yakaladım bitirme tezimde. İçindekilerden biraz bahsetmek istersek giriş, sonra EPS Geofoam avantajlarını, uygulamaları ve kullanımı, yurt içindeki uygulama örnekleri, yurt dışındaki uygulama örnekleri, laboratuvar testi, Yalova için parametrik bir çalışma, sonuç ve öneriler kaynakçı olarak sunumu bitireceğim. Öncelikle girişten bahsetmek olursak, yumuşak kirli zeminler üzerine inşa edilecek olan yapılar özel geoteknik çözümler gerektirmektedir. Bu gibi sahalarda yerel zemin koşullarına göre taşıma gücü aşılmasına ve oturmaya karşı zemin iyileştirme çalışmalarının tamamlanmasının ardından geleneksel sıkıştırılmış toprak inşası gerçekleştirir. Zemin iyileştirme yöntemleri var. Örneğin taş kolonlar, fore kazıklar, jet ground kazıklar. Bunlar hem yurt içinde hem de yurt dışında yaygınlıkla kullanılmaktadır. Zemin iyileştirme çalışmalarının tamamlanması trafiğin açılma süresi uzamakta ve iyileştirecek zemin derinliğine bağlı olarak da imalat maliyetlerini artırmaktadır. EPS Geofoam 1960'lardan beri geoteknik malzeme olarak kullanılan genişleştirilmiş polistiren yani EPS Geofoam mühendislik zorluklarını çözer, hafiftir. Yani toprağın ağırlığının yaklaşık %1'i kadardır ve diğer hafif dolgu alternatiflerinin de %10'dan daha az ağırlığıdır. Bitişik ve alttaki toprağa ve yapılara da dayatılan yükleri de azaltmaktadır.
Avantajlarından bahsetmek istersek proje programlarını hızlandırır, kullanımı kolaydır, hava koşullarından etkilenmiyor, yerinde kesilebilir ve şekillendirilebilir ve tasarlanmış kullanım koşullarında fiziksel özelliklerini korumaktadır. EPS Geofoam uygulamalı ve kullanımı birçok yerde kullanılmaktadır. Otoyol dolgularında, otoyol şerit genişletme dolgularında, köprü yaklaşımlarında, menfez üzeri dolgular ve gömülü boru hatlarında, demiryolları ve hafif raylı sistemlerde, yeşil düz çatı ve peyzaj uygulamalarında, şev stabilitesi, istinat duvarları, ses ve gürültü bariyerleri, yüzen adalar, kaya düşmesine karşı korumada, sismik izolasyon ve titreşim sönümlemede, havaalanlarında ve kot yükseltme basamaklı dolgu uygulamalarında kullanılmaktadır. Otoyol dolgularında sıkıştırılabilir yumuşak zeminler veya ağırlık dolgu malzemelerinin yerini alır. Alttaki zeminleri ve bitişik yapıları kabul edilemez, yüklenmeyi önler ve yüksek basınç dayanımı eyaletler arası trafik yüklemelerini destekler. Katmanlardan bahsetmek istersek önce kum tesviye katmanı oluyor. Sonra geofoam blok, sonra geomembran kullanılıyor, örtülüyor. Ondan sonra betonarme yük yayma platformu, alt temel sıcak kaplama ve toprak örtüyle beraber katmanlar böyle sırayla devam ediyor. Yol şerit genişletmelerinde ise sıkıştırma ve doldurma testi ihtiyacını ortadan kaldırır. Mevcut karayollarında bitişik yapıları ve gömülü tesisleri olan etkiyi en aza indirir. Trafik yüklerine karşı dayanıklıdır. İnşaat süresini kısaltmaktadır. Köprü yaklaşım dolgularında alttaki toprakları aşırı zorlamadan karayolu yüklemesini güvenli bir şekilde destekler. Köprüde yaklaşmada daha az diferansiyel hareket sağlar. Uzun süreli bakımı azaltır. Dayanık duvarları, temeller ve diğer istinat yapıları üzerinde yanal kuvvetleri de azaltmaktadır. Ayrıyeten köprü ayaklarının ve diğer duvarlarının da tasarımında da tasarruf sağlanmaktadır. Menfez üzeri dolgular ve gömülü boru hatları dolgularında ise artan yükleri desteklemek için tasarlanmış yapılar üzerinde daha ağır geleneksel dolgular yerine kullanılır. Mevcut yeraltı yapıların kaldırılması ve güçlendirilmesi ihtiyacını da ortadan kaldırmaktadır. Demiryolu ve hafif raylı sistem dolgularında ise demiryolu yüklerini destekleyecek kadar güçlü ve mevcut zemini aşırı yüklemez, bitişik yapı ve altyapıların yerleşimini de engellemektedir. Yeşil düz çatı ve peyzaj uygulamalarında da bitkisel çatılar özellikle kentsel alanlarda bir binaya birçok fayda sağlamaktadır. Örneğin yağmur suyunu yönelterek akıntıyı azaltır, hava kalitesini artırır ve hava sıcaklığını azaltmaktadır. Şev stabilizesi uygulamalarında toprak veya kaya şevlerini stabilize eder ve onarır. Mevcut toprağın bir kısmını değiştirmektedir ve tüm kütle kaydıran kazılması ve değiştirilmesi gerekmeyebilir. İstinat duvarı uygulamalarında yan üzerindeki yanal baskıları azaltır, deprem sırasında oluşabilecek yatay kuvvetleri sınırlamaktadır. Kot yükseltme ve basamaklı dolgu uygulamalarında katmanlı oturma platformu yapımı için ideal bir yapısal çözümdür. Sinema salonları, spor salonları ve kiliseler gibi yerlerde katmanlı oturma alanları oluşturmak için kullanılabilir. Havaalanı dolgularında ise alt zemin malzemelerini aşırı yüklemeden uygun olmayan zeminler değiştirir. Sıkıştırabilirliği yüksek ve doygun zeminlerde oturmayı kontrol eder. Yeni ve mevcut üst yapıların kesiştiği yerlerde farklı oturmaları da önlemektedir.
Kaya düşmesine karşı korumada bir koruma yapısının inşa edilecek olması durumunda yapının da düşen kaya parçalarının zarar görmesini engellemesini gerekmektedir. Bu amaç için koruma yapısı ile kaya şevi arasında yer alan açıklık geofoam blokları ile doldurmaktadır şekilde gördüğümüz gibi. Bu uygulamada bir tampon görevi görmekte olan geofoam bloklar kaya parçalarının yüksek enerjiyle çarpması sonucu deformasyona uğrayarak enerjiyi soğutmakta ve böylelikle koruma yapısının zarar görmesini engellemektedir. Yüzen adalar EPS kapalı gözeneklerden oluşması nedeniyle bünyesinde hacimce çok az miktarda su alan ve dolayısıyla suda batmayan bir malzemedir. Bu sebepten dolayı hani iskeleler, helikopter pistleri ve peyzaj adaları, yüzen bahçeleri ve benzeri yapılar geofoam bloklar kullanılarak birer yüzen ada olarak inşa edilebilmektedir. Ses ve gürültü bariyerleri, gürültü kirliliğinin önlenmesi amacıyla yol kesimi boyunca geofoam bloklar kullanarak gürültü bariyerleri inşa edilebilmektedir. Gürültü bariyerleri bir peyzaj düzenleme çalışması kapsamında estetik bakış açısıyla tasarlanabilir ve böylelikle gürültü kirliliğinin önlenmesinin yanı sıra yol ile yerleşim bölgesi arasında doğal görünümlü bir sınır olarak da işlev görebilir. EPS Geofoam'un yurt içindeki uygulama örneklerine bakarsak çevre yolu Uzunçayır bağlantı yolu hafif dolgu projesi Harem İstanbul. Bu Türkiye'de ilk geofoam blok karayolu dolgusu olarak Nisan 2017'de İstanbul Acıbadem'de gerçekleşmiştir. Bir numaralı otoyolun Uzunçayır çıkışının Harem çıkışındaki trafiğin bir kısmını Acıbadem ilçesine yönlendirerek D100 otoyolundaki birleştirme trafiğinin bir kısmını hafifletmek için bir karayolu inşa edilmiştir. Yaklaşık 720 metreküp geofoam blok kullanılmıştır. Medipol Mega Hastaneler Kompleksi Otoparkı yapı üzerine geofoam blok uygulamasından bahsetmek istersek Bağcılar İstanbul'da oluyor. Burada hafif düz çatı inşaatı uygulaması olmuştur. Ana hastanenin yapısının bitişiğinde yaklaşık 4822 metrekarelik alan içeren 4 katlı yeraltı bir otoparkı bulunmaktadır. Otopark yapısının inşaatı üzerine yeni çatı kısmındaki kliniklere reflektif havuz, kaldırım, reaksiyonel yeşil alanlar, hasta bırakma yolu inşa edilmiştir. İbn Haldun Üniversitesi İstinat Duvarı Arkası Hafif Dolgu Projesi Kayaşehir İstanbul'da yine aynı şekilde. Burada da Kayaşehir'de Yavuz Sultan Selim Köprüsü bağlantı yolları üzerine sürdürülebilen ve viyadük ve alt geçit çalışmaları kapsamında çift rapor kazak aranjmanı ile imal edilen bir XA yapısına başlık kirişi üzerinde geofoam blok kullanılarak bir yol dolgusu inşa edildi. Ataköy 2 TL metrosu Bahariye İstasyonu şaftı ise metro inşaatlarının istasyon yapılarının imal edilmesi için inşa edilen derin ankraj kirişleri arasından doldurulmasıdır. Su yalıtım uygulamasından önce kirişler arasındaki boşlukları ile doldurarak hem imalat süresi hem de alternatif dolgu malzemelerine göre maliyet açısından da avantaj sağlamaktadır.
En büyük projelerden bir tanesi de Kayseri Boğaz Köprü Demiryolu Üst Geçit Köprüsü yaklaşım dolgu projesi. Bu ilk Türkiye'de uygulanan ilk köprü yaklaşım projesi olarak geçmektedir. Kabataş Martı Projesi şantiyesi şekilde gördüğümüz gibi, bu da İstanbul'da aynı şekilde. Yurt dışındaki uygulamalardan bahsetmek istersek Hollanda'da A4 dikey kenarlı tüm tramvay EPS dolgu. Bu yapı altındaki hafif EPS dolguların üstten görünümü tramvay ve A4 rotasının kavşağına yapılmaktadır. EPS köprü abutment kullanımı E18 Faris Köprüsü. Bu da aynı şekilde köprü yaklaşımda kullanılmaktadır. Dikey taraflı EPS dolgu kullanarak Hollanda'da A76 karayolunda genişletme olarak otoyol genişletmesi. Diğeri de EPS Geofoam yine Hollanda'da N201 yol dolgusu olarak kullanılmaktadır. Laboratuvar testlerinden bahsetmek istersek sertlik ve elastik modülü önce uygulanıyor. 3 eksenli basınç deneyi uygulanıyor. Birincisi A şeklinde gördüğümüz gibi test sırasında ve B şeyinde gördüğümüz gibi test sonrasındaki. Şekil 28'de de EPS Geofoam'un gerilme ve şekil değiştirme davranışı. Zon 1'de başlangıç ve doğrusal tepkisi, Zon 2'de akma bölgesi ve Zon 3'te de doğrusal bir sertleşme bölgesi görmekteyiz. Kesme gücü ve ara birim özellikleri. Bu kuru şartlarda 10 kilopaskallık bir normal gerilim kullanılarak doğrudan kesme sırasında test edilen bir blok 10 kilopascal olarak gösterilmektedir. Şekil 28A'da kuru ve ıslak koşullarda normal gerilmeler altında geofoam bloğu birimi için ölçülen kayma gerilmesine karşı yatay yer değiştirmeyi göstermektedir. Şekilden zeminin tipik davranışlarını takip eden normal gerilmenin artmasıyla kayma gerilmesinin arttığı da görülebilir. Aynı yükleme aralıkları altında kuru koşullara kıyasla daldırmanın indüklenen kayma gerilimini azalttığı şekilden açıkça görülmektedir. Bu aynı zamanda şekil 28B'de de görülmektedir, gösterilmektedir. Burada etkili köpük kohezyonu sırasıyla ıslak ve kuru koşullar için 12'den 16 kilopaskal'a yükselmiş. Bununla birlikte etkili köpük iç sürtünme açısı 33 dereceden 19 dereceye kadar düşürülmüştür. Laboratuvar testi sonuçlarına baktığımızda yerel geofoam'un gerilme ve şekil değiştirme davranışı %1,5'luk bir sıkıştırma gerilimine kadar doğrusaldır. Suya daldırma arayüz özelliklerinin %5'lik bir sınırla hafifçe azaltılır. Arayüz özellikleri yüzey pürüzsüzlüğünden önemli bir ölçüde etkilenir. Sertleştirme modeli geofoam'un elastik bölge içindeki davranışı doğru bir şekilde yakalar. F arayüz faktörü temas basıncı arttıkça doğrusal olmayan bir şekilde de artmaktadır. Yalova için parametrik bir çalışmadan bahsedersek, Yalova'da ben 4 yol kavşağı bu bölgede geçici olarak akan trafiği kolaylaştırmak için D575 boyunca 334,94 metre uzunluğunda olan köprü kavşağının yapımı 2015 yılında 270 gün sürdürülmüştür.
Performans hedefleri öncelikle köprü sisteminin oturması 3 ana mekanizmadan meydana gelebilir. Birincisi ölü hareketli ve trafik yükleri kombinasyonu altında izin verilen elastik aralıklarda kalması önerilen uygulanan yapısal ve kaplama yüklerinden EPS bloklarının elastik sıkıştırması köprü ve kaplama sistemi yapımı arasında blokların inşaatla ilgili düşey gerilmesinin %1 ile sınırlandırılması. İkinci mekanizma 2 yılda yaklaşık 50 dikey olarak sınırlandırılması ile ilgili uzun süreli yüklerden blok yorulma gerilmesi. Üçüncüsü ise temel toprakların konsolidasyonu. Şekil 31'de de gördüğümüz gibi önerilen inşaat sonrası temel belirlenme performans hedefiyle inşaat sonrası geçen süreyi karşılaştırılıyor. Tasarım kriterlerinden bahsedersek eğer o bölge Yalova köprü yaklaşımını kullanırsak öncelikle Avrupa EPS Üreticiler Birliği'nden yol dolgularından genişletilmiş polistiren kullanımı, karayolu dolgusundan geofoam uygulamaları için kılavuz ve önerilen standartlara, karayolu dolgusunun tasarım ve inşaatında geofoam uygulamaları, yaya köprülerin tasarım için LRF'de kılavuz şartnamelerine bakmamız lazım. Bu tasarım kriterlerine göre çünkü genellikle yapılıyor. Malzeme testine bakarsak APS'in gerilim şekil değiştirme, sünmez yani zamana bağlı veya gerilme uzama zaman davranışı ve dinamik döngüsel özelliklerini tanımlamak için laboratuvar testleri kullanılmaktadır. Kullanılacaktır. APS'in hem gerilme şekil değiştirme hem de gerilme uzama zamanı davranışı bir APS bloğunun yoğunluğu ile ilişkilidir. APS yoğunlukları AASHTO 6817 özellik gereksinimlerine göre 18,4 ila 45,7 kilogram metreküp stabilizasyon arasında bulunmaktadır. 38,4 ve 45,7 kilogram metreküp numuneler üzerinde kesme dayanımı testleri, sürme ve döngüsel testlerde yapılacaktır. Ayrıca 45,7 kilogram metreküpten daha yüksek yoğunluklara sahip numuneler için döngüsel sürme ve eğilme testleri de yapılacaktır. Küçültülmüş ölçekli test setleri çeşitli uzun vadeli ve canlı yükleme koşulları tarafından APS'te oluşturulan gerilme dağılımı keşfetmek için de kullanılabilir. Tahmini prototip analiz nedir? Köprü tabliyesinden gelen yükün boyutuna bağlı olarak tasarımda birkaç APS yoğunluğu kombinasyonu kullanılabilir. Bununla birlikte bu çalışmada 3 farklı APS yoğunluğu ve konfigürasyonu ele alınacaktır. Tek düze yoğunluk, APS sistemin tepesine yakın artan yoğunluk ve ara yükün dağıtım plakaları. APS blokları aynı sıradaki iki APS bloğu arasındaki boşluklar 3 santimetreyi geçmeyecek şekilde ve sürekli dikey boşluk bırakılarak blokların dikey olarak kademelendirilmesi şeklinde yerleştirilecektir.
Tahmini maliyet ve inşaat süresi karşılaştırması geoteknoloji olarak kireç çimento kolonları ile zemin iyileştirme artı toprak duvar toprak dolgu inşaatına baktığımız zaman inşaat faaliyetleri mevcut dolgunun kaldırılması, kireç çimento kolonları ile iyileştirme, toprak karma duvar toprak dolgu inşaatı, ön yükleme için dolgu inşaatı artı dolgunun kaldırılması toplamda 160 bin dolar ediliyor. İnşaat süresine baktığımız ise 12 ayda sürüyor. Geofoam blok dolgu inşaatına baktığımız zaman yine aynı aşamalarda toplam 120 bin dolar ediyor ve inşaat süresi 4 ay kadar kısa sürüyor. Prefabrik düşey bant diren uygulaması artı donatılı zemin duvar toprak dolgu inşaatı toplamda 100 bin dolar ediyor ama inşaat süresi de burada da 12 ay, çok fazla bir zaman olduğu için genellikle geofoam blok dolgu inşaatı kullanımı daha uygun görülüyor. Bu tahmini maliyet inşaat süresi de 10 metrelik yol kesim için yapılmıştır. Sonuç ve önerilere bakarsak son yıllarda daha az daha fazladır kavramı inşaat mühendisliğine dahil olmak üzere modern dünyanın hemen hemen her alanına nüfuz etmiştir. Bu amaçla geosentetik malzemeler geleneksel dolgu malzemelerine yeni hafif alternatifler olarak ortaya çıkıyor ve böylece sayısız inşaat zorluğuna bir çözüm sunuyor. Geofoam malzemenin benzeri görülmemiş esneklik ve mukavemetle inşaat sorunlarını çözmek için mükemmel bir uyum olduğu düşünüldüğünden bu konuda özellikle yararlı olduğu kanıtlanmaktadır. Geofoam çoğu toprak malzemeden yaklaşık 100 kat daha hafif ve geleneksel hafif dolgu malzemelerden neredeyse 20-30 kat daha hafif olarak kabul edilmektedir. Bu önemli fark diğer benzerlerine kıyasla birim ağırlıklı ve geofoam dolgu malzemesi için çekici bir seçenektir. Toprak alternatifi olarak rolü geofoamdan yapılan dolguların normal eğilimli dolgular olarak görünmesini veya irade duvarlarına bakmak için bitirilmesini sağlamaktadır. Burada da kaynakçalarımı belirttim. Dinlediğiniz için siz değerli hocalarıma çok teşekkür ederim.